Kasaranın üst kısmını kapatacağım. İşte bir panel ön tarafa montajını yaptım. Şimdi ikinci panelin montajını yapıyorum. Ondan sonra en arkada son parçayı da taktım mı kasarayı kapatmış olacağız. Şimdi bu parçayı monte ederken bu su kontrasını, bunu biraz konuşalım istiyorum. Ufak tefek detayları anlatayım size neyi nasıl yapıyorum. Şimdi öncelikle su kontrasının alt yüzeyi, yani kapalı alanda kalacak kısmı çoğu teknede bu şekilde epoksiyle kaplamıyorlar. Ama ben görünmeyen kısımların da suya, neme, suyla teması yok gerçi ama neme karşı daha dayanımını arttırmak adına hem de su kontrasının genel fiziki mukavemetini arttırmak açısından ruloyla epoksiyi emdiriyorum. Görünmeyen kısmına da. Şimdi bu şekilde epoksiyi emdirdikten sonra işte az sonra da göreceksiniz. İşte o karkas yapıya da aynı şekilde epoksiyle, ruloyla geçeceğim. Oraları da güzelce epoksi ağaca emdirmiş olacağım. Ağacın da neme karşı, alttaki taşıyıcı karkas yapında neme karşı son derece dayanımını arttırmış olacağız. Hem de fiziki olarak da yapıyı güçlendirmiş oluyoruz. Şimdi bu büyük su kontrasını tek başıma hareket ettirmem, özellikle epoksiyi sürdükten sonra çok da kolay değil. İşte sürüklemek, kaydırmak vesaire epoksiyi bozacak. Her yere eşit sürdüğüm epoksinin dağılmasına, sıvaşmasına, bir tarafa çok birikmesine, bir tarafta az olmasına neden olacağı için çatıya bir noktadan ince iple bağladım. O ipi kestiğim anda su kontrası Olması gerektiği yere direkt inmiş olacak. Kontrollü bir şekilde. Böylece taşıma, ittirme, kaktırma, sürükleme gibi dertlerim olmayacak. Bu en sağlıklısı. Çünkü ruloyla tamamen ıslattıktan sonra hem karkas yapıyı hem de su kontrasının yapışacak kısmını araya yoğunlaştırılmış, kıvamı arttırılmış şekilde epoksi reçine koyacağım. Yani tuğlaların arasına konulan harç gibi düşünün. Ondan sonra su kontrasını onun üzerine bastıracağım. Yani su kontrasının fazla da yanal hareket yapmaması lazım o aşamada. Yoksa o yoğunlaştırılmış epoksi dağılır. İstediğim oranda, istediğim şekilde konumunu muhafaza edemez. Şimdi kasarada kullandığımız su kontralarının boyu normal plakaların boyu diyelim. Kasaranın en geniş kısmına yeterli gelmiyor. O yüzden o en geniş kısım şu an yaptığımız gibi videonun ekranın sol kısmında kalan kısım dikkatinizi çekmiştir. Orada bir ek yapmamız gerekiyor. Kemereler vesaire gayet sağlam, sağlıklı olduğu için o ek de sorun değil. Onu da videonun içinde nasıl yaptığımızı görmüş olacaksınız zaten. Bu birinci kat bu su kontraları. Bunların üzeri elyaf kaplanacak. Ondan sonra bir kat daha aynı şekilde su kontrasıyla kaplayacağız. Böylece bir kat su kontrası, bir kat elyaf, bir kat su kontrası. Onun üzerine en son tekrar bir elyaf geçeceğiz. Hatta iki kat elyaf geçeceğiz en son. Ondan sonra macunu ve son kat boyasıyla bitirmiş olacağız. İşte o ikinci kat su kontralarını kaplarken de şaşırtma dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz. Yani şaşırtma da şu oluyor. Birinci katta ek yeri sol tarafta kaldıysa, ekranın sol tarafında gördüğünüz kısımda kaldıysa, ikinci katta o ek yerini diğer tarafa alıyoruz. Böylece ek yerleri katmanlar arasında aynı hizaya asla getirmiyoruz. Bu da yapının mukavemetini arttıran bir durum oluşuyor. Şu an görüyorsunuz işte alttaki karkas yapıyı da dikkatlice epoksiyle ıslatıyorum. Epoksiyi ağacın emmesini sağlıyoruz bu sayede. Hem ağacın dediğim gibi fiziki mukavemetini hem de daha uzun ömürlü olmasını, neme karşı, doğa şartlarına karşı daha dayanıklı olmasını sağlamış oluyoruz bu şekilde. Çoğu tekne imalatçısının amatör ya da profesyonel zaman zaman atladığı bir olgu bu. Nasıl olsa su kontrası kapanacak, altta kalacak diye düşünülüyor ve bu şekilde epoksiyle kaplanmıyor yapı. Biz buna özellikle özen gösteriyoruz. Şimdi her yeri dediğim gibi ruloyla, epoksi reçineyle ıslattıktan sonra epoksinin içine selüloz katarak, kimisi fiber tozu katıyor, kimisi selüloz katıyor. Ben selüloz katma taraftarıyım. Özellikle ağacı ağaca yapıştırırken selüloz da ağaçtan üretilen bir malzeme. Dolayısıyla en doğal şekilde epoksiyi kıvamlandırmak için, yoğunluğunu arttırmak için şey yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bir küçük tahta parçasıyla o yoğunlaştırdığım, içine selüloz katarak, ki bu iş için üretilmiş bir selüloz, Alman markası bir selüloz satın aldım. İşte bazen epoksinin kıvamını arttırmak gerekiyor, yoğunlaştırmak gerekiyor, böyle macun kıvamına getirmek gerekiyor. Çok akışkan öbür türlü en ince aralıklardan akıp gidiyor bazen. O yüzden zaman zaman selüloz katarak yoğunlaştırıyorum. Şu anda onu selüloz katıp yoğunlaştırılmış halde epoksiyi karkas yapının üzerine kalın bir tabaka olarak sürüyorum. Nasıl diyeyim? Belki 1 santimlik tabaka olarak sürüyorum dikkatlice. Yukarıda alt kısmını ruloyla epoksi emdirdiğim, ıslattığım epoksiyle su kontrası da üzerine bıraktığımda ağırlığıyla ve üzerine koyacağım ekstra ağırlıklarla o alttaki 1 santimlik epoksiyi ezecek ve hiçbir boşluk bırakmayacak şekilde yapıyla bütünleşmiş olacak. Teknenin iç kısmından da o kenarlardan taşan fazla epoksiyi sıyırarak ucu böyle yuvarlatılmış bir tahta parçasıyla içeriden de bütün kenarları, köşeleri radüslemiş olacağım. Hem de epoksi artıklarından temizlemiş olacağım. Böylece herhangi bir boşluk kalmadığından da emin olmuş oluyoruz. Hem de kıyı köşe radüslenince, yuvarlatılınca daha da bir sağlamlığı artmış oluyor. Evet, bu aşama çok oyalanmamak lazım. Hele hava sıcaksa. Çünkü bayağı vakit alıyor. Bu epoksiyi karmak, hazırlamak, ondan sonra getirip böyle kalın bir tabaka halinde tüm kıyı köşeye eşit uygulamak vakit alıyor. Biz de bitirdik. Az önce dediğim gibi tek noktadan tutan ipi kestiğimde, su kontrası olduğu yere çok fazla da böyle yatay hareket ettirmeden, alttaki epoksiyi de fazla dağıtmadan hemen oturmuş oldu. Şimdi şu gördüğünüz pet şişelere koyduğum ağırlıklar var. Salma ağırlıklarını tartarak böyle pet şişelerin içine koydum. Bunlar aslında salmanın içine girecek ağırlıkların bir kısmı. Bunların her biri 10 kilo olarak ayarladım. Salmanın içine doldururken hesaplaması kolay olsun diye. Aynı zamanda işte böyle panelleri vesaireyi de yapıştırırken bunlar çok işime yarıyor. Şimdi burada vida attığımız zaman vidayla da yapılabilir aynı işlem ama vida hepsini eşit sıkmak mümkün olmuyor. Bir vidayı biraz fazla sıktığımızda orada bir çukurluk oluşturuyor. Vida su kontrasını eğiyor. En sağlıklı yöntem bu şekilde ağırlıklarla dengeli bir şekilde epoksi kuruyana kadar preslemek. Bunların her biri 10 kilo civarında. Şu an bakıyorum 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, yani bir 200 kiloya yakın bir ağırlık var şu an.
Gayet güzel. Zaten kenarlarını falan da kontrol ediyorum. Herhangi bir diğer yapıyla vesaireyle bir boşluk, herhangi bir uyumsuzluk oluyor mu diye. Gayet güzel. Şimdi az önce bahsettiğim gibi o su kontrasının plakaların boyunun yetmediğinden kasaranın en geniş yerine ek yapmamız gerekiyor. O eki de hazırlamıştım zaten. Yerine alıştırmıştım. Onun da altını aynı büyük parçaya yaptığımız gibi epoksi ile aşağıda güzelce ıslattım. Az önce de bastığı yerlere, karkasın üzerine yine yaklaşık 1 santim kalınlığında yoğunlaştırılmış, kıvamlandırılmış epoksi sürdüm. Ve böylece kasara bitmiş oldu. <laughs> Kurumaya bırakıp ertesi gün artık işimize devam edeceğiz. Metal ağırlıklarla da kenarların tam oturduğuna emin oluyorum. Şu an elimde metal ağır mengeneler var, el işkenceleri. Onları da ağırlık yapsın, bastırsın diye kenarlara koyuyorum. Evet, sonunda kasaranın üstü de bitti. Şöyle bir göstereyim size. Gayet de güzel oldu. Tam istediğimiz formda. Şimdi şöyle su kontraları belli büyüklüklerde olduğu için mesela şurasını tek parça yaptık. Şu geniş kısımlar su kontrasının boyu yetmiyor tabii ki. O yüzden şu kısma ek yapmış olduk. Ama altında böyle kemereler atılı olduğu için, karkas taşıyıcı yapı güçlü olduğu için o ekin pek bir anlamı yok. Zaten şöyle yapacağız. Bunun üzerine bir kat elyaf kaplayacağız. Ve üzerine bir kat daha aynı şekilde su kontrası koyacağız. 10, 10, 20. İki kat su kontrası koyacağız. Her bir kat 10 milimlik Okuma Bahar'ın su kontraları. O ikinci katta da ek yerini bu tarafa alacağız. Mesela şu bütün kısım şu tarafta ya bu şimdi. İkinci katta bütün kısım burada olacak. Ek yeri şu tarafta olacak. Şaşırtmış olacağız. Bir de şuradaki ek yerleri var. Onları da şaşırtacağız. Mesela ilk parçayı şu şekilde atacağız, tek parça. Ondan sonra ikinci parça şuraya gelecek şöyle. Tam alttaki ek yerini ortalayacak şekilde ikinci parçayı atacağız. Hem boyuna hem enine tüm ek yerleri şaşırtmalı olmuş olacak. Tabi arada da elyaf olunca, altta da karkas yapı olunca, yani şunun üzerinde 20 kişi hoplayıp zıplayıp parti verebileceğiz. O sağlamlıkta olacak.
Harika, harika gidiyoruz. Hafif bir bombe de verdik. Üzerinde su tutmayacak kadar. Bu köprülerdeki kemerler mantığıyla bir eğim, tatlı bir eğim vermiş olduk. Hem dediğim gibi su tutmasını, yağmurdan, dalgadan, kıyıda köşede bu su birikintilerinin kalmasını istemiyoruz. Hem de daha güçlü bir yapı oluyor. Bu şekilde bir bombeli yapı yaptığımızda daha güçlü oluyor. Ama abartmadan, belli belirsiz, yani ıslak olduğunda bile üzerinde emniyetle dolaşabileceğimiz kadar az bir eğim yapmak zorundayız. Abarttığımızda ıslak zeminler her zaman için tehlikeli olabiliyor. Özellikle bu fiber yeni moda teknelerde bu kasara kısmı çok eğimli oluyor. Yan tarafları özellikle ve ön tarafı kasaranın. Özellikle o yan taraflar, bombeli, eğimli, yuvarlatılmış kısımlar pek çok kazaya da neden oluyor. Biz burada ona da dikkat edeceğiz. Çünkü ekstrem şartlar için üretilen bir tekne bu. O şartlara her anlamda uyum sağlaması lazım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.